Merhabalar.
Ee, o söylediğimi söylemeyeceğim. Çünkü biliyor Çağrı. Onun haricinde bir şey buluyorum.
Eternal Sunshine at the Spotless Mind.
Anayın amı.
Sil baştan oğlum onun adı.
Tamam baba, İngilizcesini anlatmayacağım ben.
İngilizcesini niye anlatıyorum oğlum?
Söyleyeyim mi direkt? Kazanmak istiyor muyuz?
<clears throat>
Abi zor ver.
Evet.
Bir tane kolay verdik zaten. Tek attılar. Zor varsa ver.
Evet. Bayağı zor verelim.
Ben tek atamazlar dedim, attılar.
Balalayka.
Özel isim değil mi o?
Bu ne ya?
Yo değil.
Ne demek ki?
Nasıl değil? Ben bilmiyorum anla.
Bildiğin filmin adı o. Balalayka.
Lan özel isim o.
Tamam ama işte özel isim o. Ne anlamı var?
Değil abi. Kızın veya adamın adı ve bir şeyi değil yani.
Lan ö- özel isim?
O or, oranın yöresi. Baba oranın yöresiyle ilgili bir şey.
Şeymiş, üç köşe gövdeli, üç telli bir Rus halk sazıymış.
Abi bu anasının nikahı.
İsmi oy muymuş?
Yani bak
E tamam buldum. Nihavent Mucize. Ne dedin Okan abi? Nihavent Mucize. Üvey annem bir uzaylı. Bunu da bilirler abi. Çok rahat anlatır Emre bunu.
abi balalayka aslında söylene anlatılabilirmiş de siksen bilemezler.
Emre.
Çünkü üç köşe gövdeli
Tamam Nihavent
Balalayka'yı
ve üç telli bir Rus
abi.
orada bilme potansiyeli
halk sazı diyor.
Abi.
bir Kemal var, o da imkansız.
Nihavent Mucize. Nihavent Mucize.
Nihavent ne demek?
Ben, ben bilmem.
Nihavent de bir kelime mi? Nihavent de Alaturka müzikte Batı müziğindeki sol minöre benzeyen bir makam.
Özel isim olmasını istemiyorsanız Beynel Milal de olabilir.
Abi sen daşak geçiyorsun.
<laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Biz neler dedik size? Yuh.
Ya baba beni orospu kılığına koydunuz, biraz da siz çekin amına koyayım.
Nihavent.
Baba biz sana ne dedik? Kötü bir şey mi dedik?
Bu arada Nihavent neydi?
Nihavent mucize ne ya?
Nihavent neydi devamı?
Nihavent Mucize.
Tamam bunu anla, bunu anlat.
O ne oğlum?
Nihavent mucizeyi anlat.
Ben bunu nasıl anlatayım ama ben bunun Türkçesini zor söylüyorum.
Nihavent mucize.
Anlatacaksın abi.
Baba bana az önce altı kelime veriyordunuz amına koyayım.
Ama hepsi anlatılabilir kelimelerdi. Ver on kelime ama anlatılabilirdi.
Yo bazıları değildi. Bakıyorum yok. Ya aklıma da gelmiyor.
Nefes nefese kaldım ya.
Ya Google'a Google'a yanlışlıkla orospu filmi yazdım ya. Sırf böyle sana garip hareketler yaptırayım diye.
<laughs>
Niye böyle bir şey yazdım? Geçmişi sileyim ben.
<laughs> Geçmişten şey e, gizli sekmede ara Şükrü. Orospu filmleri.
Hasiktir buldum. Dur bir dakika. Komik olmasını istiyor muyuz?
Tabii adam
Ben ben zor bulsun, zor olsunlar da bitmesin oyun. Biz bilemedik ya bir tane. Bilemesinler ya.
İstersek bir tur daha oynarız ya. Niye öyle bana şey...
Niye Ne?
Madagaskar'ı anlatsın ya.
Bir film vardı ya.
Madagaskar özel isim değil mi? Gözünün yağını yediğim ya.
Doğru diyorsun.
Tamam, fır, fırıncının karısını anlat ya.
Ee,
Ama kolay o da.
Fırıncının karısını mı? Anlatırım onu.
Ben kolay söylüyorum. Ben söylemeyeceğim. Ben Türkçe filmler beni darlıyor.
Bir şey diyeceğim. Truva diyelim mi?
Çok kolay bence.
Bence nasıl anlatacak abi?
Ya işte bir şeyin içine sokuyormuş gibi yapıp kendini gizlice yürüyecek.
Selamsız, selamsız bandosunu anlatsın abi.
Bunu var ya.
Ee, dünyanın son gününü böyle geçirdim.
Anasının nikahıymış.
Tamam, o da olur. Kafanıza göre. Niye Nihavent
Selamsız bando nasıl? Selamsız bandosu.
direkt Kemal'den yola çıkar bitirir.
Selamsız mı? Selam verip şey yapar.
Direkt Kemal'den yola çıkar bitirir. Ee, bence ya Nihavent mucizeyi verelim ya da Ali'nin dediğini verelim.
Bence dünyanın son gününü böyle geçirdim bence <laughs> anlatamaz.
Yani onu anlatma Niye, Nihavent'ten daha iyi değil mi hiç yoktan? Onu verelim.
Ya niye ya kazan ya kazanacağız diyorsak Nihavent'i siksen bilemezler. İmkanı yok.
Nihavent, Niha, Nihavent, Alaturka müzikte Batı müziğindeki sol minöre benzeyen bir makam.
Belki Kemal bilir ke- bilirse.
Nihavent. Tamam. Bunu, onu ya da Ali'nin dediğini verelim.
Tamam, Ali'nin dediğini verelim mi?
Seçelim. Dur.
Şükrü abi, Ali'nin dediğini verelim mi?
Dur dur. Bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Dur.
Bana sormayın.
Sö- seçince söyleyin de not alacağım.
Jrokez dur dur. Dur dur. Bak Nihavent yazı tura atıyorum şu an. Nihavent gelirse şey yazı gelirse Nihavent'i anlatacak. Tura gelirse diğerini, tamam mı?
Bana neler kaldı ya.
Tamam tamam yapıştır yapıştır.
Atıyorum. Attım. Yazı gelirse Nihavent, tura gelirse Ali'nin dediği. Tura geldi Ali'nin dediği.
Tamam, neydi Ali?
Dünyanın son gününü böyle geçirdim.
Tamam sen de.
Tamam.
Çekiyorum yukarı, kimse konuşmasın.
Tamam.
Ee, orada sana evet.
yüz K falan izlendi, değil mi?
Çağrı'da on bin dolar falan aldı. Aa, geldiler mi?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Pardon.
<laughs>
Oğlum yayındayız ya.
Amma orospu ya.
Tamam mıyız? Ne, ne oldu?
Dur Ali biz konuşsana ya. Gitti ben de galiba.
Alo alo alo, geliyor mu şu an sesim?
Alo alo.
Tamam.
Mute, mute'lu muyum?
Chatleri kapatın arkadaşlar.
Emre'yi duyuyorum ben.
Kesin.
Doğru diyor lan. Tamam Emre duyuyorum.
Şimdi mutlu.
Evet. Yerli.
Ya, yerli yabancı.
Tamam, siktir et, ne olduğu belli değil.
Bilmiyoruz. Bilinmiyor. Beş harfli kelime.
Beş kelime.
Beş kelime.
Ha.
İkincisi.
İkincisi.
İkincisi
Yok.
Yok.
silinmiş yok. Kesik.
Kestik.
Kes.
Kesme.
Kesilmiş. Kesilmek. Kesil.
Kesilmenin eş anlamlısını mı?
Makas.
Ona, ona benzer bir şey mi?
Yok.
Ona benzer bir şey.
Benzer. Benzer. Ee, kat.
Ee, yok olmak.
İngilizce sormaz hep.
Yok olmak.
Yok etmek.
Yok olmak.
Yokuş. Yok.
Kat. Katım. Kat.
Ben mi söyledim? Kim söyledi?
Kes. Kim söylüyordu oğlum, elle yap. <clears throat> Siktir et diyor.
Bir,
Birincisi.
Yok oluş.
iki.
Yok oluş olabilir. Neyse.
Birincisi.
Dünya.
Yuvar kalp.
Daire.
Yuvarlak daire.
Daire.
Dünya.
Dünya. Okey.
Dünya.
Gezegen.
Dünya.
Dünya. Bir dünya. Cepte. Dünyanın.
Dünyanın.
Dünyada olmayan dünya.
Dünyanın sonuna yolculuk.
Dünyanın yok.
Tamam. Dünyanın sonuna.
Dünyanın sonuna.
Dünyanın sonuna. Birincisi dünyada. Beşi, onuncusu.
Bir dakika dur diyor dur.
Bir dakika dur ama.
Or ne yapıyorsun bu ne amına?
Dur
Tamam.
Kriz geçiriyor.
amına koyayım dur diyor sana.
Tamam durdum.
Sakin ol.
Birincisi dünya.
Dünyanın.
Dünyanın.
Dünyada.
Dünyanın. Tamam. Bu cepte dünyanın artık.
Dünyanın cepte.
İkincisi.
Sonuna.
Dünyanın sonu.
Tamam.
Dünyanın ortası.
Başı.
Sonu.
Ucu ucu.
Dünyanın içine. İçine. Dünyanın merkezine.
Dünyanın sonuna
Dünyanın merkezine yolculuk diye film vardı.
değil, sonu. Dünyanın
Başı.
Sonu değil başı.
sonunda, dünyanın sonunda. Başında mı?
Dünya düz. Düz dünya. Ee, dünya oval dağlar.
Yokuş.
Tepeler ova. Toros dağları.
Dünyanın
Tamam, diğerlerini anlat Emre.
bir, üç.
Üçüncüsü.
Üçüncüsü.
Yeryüzü, dünya, evet.
Burası.
Yer. O burası.
Hayat.
Burada. Burada.
Burada. Şimdi şu an.
A, a, ağzıyla söylemesin de.
Burada.
Şu an burada, burada bir
Bu buradanın şeyini e, şimdi.
Zaman. Zaman.
an, an, an.
E, a, a, an.
Zaman.
Zaman.
Zaman,
Zaman.
Zaman, zaman.
zaman.
Şimdi, şimdiki zaman.
Zamanda.
Zamanda.
Zamanlı.
İkisini birleştir diyor. Ben sen ne dedin? Zaman dedin. Ben şimdi dedim.
Zaman dedim ben.
An.
Şimdiki zaman.
Şimdi demedin, an dedin sen.
Ben ne de şimdi an dedim.
An.
An zaman.
Tamam, an.
Anlık.
Anlık mı? Anı mı türetelim, zamanla birleştirelim mi anı?
An zaman. Orası.
İki.
İkinci dediğin. Ne demek istedi?
İkinci
İkinci dediğin demek istedi Ferit. İkinci ne demek istedi?
ikinci tamam.
Anı mı türetelim, anı zamanla birleştirelim. Anı zamanla birleştirelim.
Bir dakika, dünyanın
Beş.
Dünyanın zaman beş beş beş.
dünyanın sonunda
Beş beş.
O şikibam. Ye e, sikiş.
Beş. Diyeceğim ama orada vermez herhalde.
sikiş.
Başar
Porno, porno.
e, yuvarlak.
Top.
Evet, deliğe girmek.
Ne yapıyor bu amına koyayım ya? Ne ne?
Deliğe girmek.
Seks.
Geçirmek, becermek.
Seks.
Seks, becermek,
Becermek, becermek.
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 Becermek. Deliğe girmek, seks.
Deli becermek. Götten mi ne o?
E, delik. Deliğe girmek.
Yar yani.
Yarra.
Az daha bunu bilirsek banlanacakmışız gibi bir his var içimde.
Abi sikmek becermek gibi bir şey mi?
Küfürlü bir şey mi? Onu söyle. Küfürlü bir şey mi?
Ulan az daha canlı anlatmak.
He.
Birinci dünyanın kesin.
Sokmak mı? Sokmak. Sokmak.
Ya filmi bulabileceğimiz bir şeyler bari şey yap.
Sokuş.
Sok.
Ne yapıyorsun?
Dik.
Kemal Google'dan mı aratıyor amına koyayım?
Atmak.
Yok abi şunu.
Basket, basket, basket.
Fırlatmak.
Girmek, girmek, girmek.
Basket. Girmek.
Suratı bembeyaz oldu daha demin.
Girmek.
Aynen. Kemal açtı orada.
Kemal Google'ladı ya.
Sokmak, sokmak,
Kemal
Hayır hayır şey
sokmak.
Google'ladı.
Bizi duyuyorlar mı Şükrü?
Mozilla'ya yönüm aldım ya.
Sokmak.
Sokmak veya
Kemal,
Duyuyoruz duyuyoruz.
Türkçenin değişine.
Kanka duyuyorum, durun.
Ha. <laughs>
Sokmak veya girmek. Hareket çek.
Kemal aç aç, aç Google'ı aç.
Girsin. Sana girsin.
Dünya yok lan, ellerim burada vallahi diyorum.
Kemal filmin linkini atayım istersen direkt.
Dü <laughs>
Çağrı sana, seni işaretliyordu.
Ha ben ne dedim ki ben?
Çağrı girmek sokmak.
Soktuk.
Ya baştan alsana kanka.
Koymak, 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 koymak.
Dünyanın
Şu ikiyi anlat. İkiyi Allah aşkına ikiyi anlat.
Oğlum böyle bir koyduk mu diyor işte bak, koyduk mu diyor.
üç.
Dünyanın sonunda
Bir...
Dünyanın sonuna gelmek.
neydi baba ya?
Neydi lan, ne seçtik biz? Ali?
Ne <laughs> ben de unuttum.
Bilmiyorum ki.
Bir de
Bak.
Dünyanın son gününü böyle geçirdim. Amına koyayım. Nasıl?
E benim abi.
baba baba biz sonunda diyoruz ya, sonunda diyoruz ya.
Dünyanın son gününü böyle geçirdim diye bir şey mi var ya?
Böyle yapsana.
Kemal aynısı oldu bu arada.
Böyle
Yüzün
Yaptım, şöyle yaptım.
yapsana.
aynısı oldu az önce.
Sen sonunda dedin ya. Ben sonu dedi, ben şöyle yaptım. Dedim ki tam kelime bunu dedim at.
Ya bunu biriniz izlediniz mi amına koyayım?
Abi sen böyle böyle işaretler yapıyorsun. Şöyle yapacaksın. Çok basit.
Bu bu diye amına koyayım adam ikinci kelime dağlar bayırlar ovalar dedi.
Bunu
Ben nasıl anlatayım bu herife ya?
Biz, biz, biz de Şükrü abi anlatıyor.
Öyle yap.
oğlum sen hiç alakasız şey yaptın ha.
Ben bu arada ben bu arada geçen tur çok kolay verdim diye bu tur biraz ekstra zor verdik. Yani geçen tur tak diye bildiniz ya.
E biz böyle böyle vermiyoruz biz yani.
Şükrü
Bunun bunun bir diğer
Abi.
abi de kameraya baksana.
bunun bir diğer örneği vardı, korkunçtu yani. Bir tane daha vardı. Onu nasıl anlatacağım
Taşıma.
Beyler bizim de belli o zaman ne vereceğimiz, tamam.
hiç bilmiyorum.
evet evet.
Şu an kaç kaç? bir bir mi?
Ee,
Yok bir bir değil
iki iki.
Bir bir
biz ne yaptın
Yok
değil, iki bir.
amına?
bir iki bir öndeyiz.
iki bir mi? iki bir mi?
iki bir biz alıyoruz.
iki iki mi?
iki bir, iki bir.
iki bir biz alıyoruz, iki bir.
Abi o şırlayabilecektin işte.
Hadi iki iki, hadi iki iki, haydi.
Yok iki bir.
Tamam
Getir
Hadi çekin verin bana.
yani kazanalım.
direkt söyleyelim Şükrü'ye.
Çekin beni.
Kazanalım, iki iki olsun, gazlayalım babında kanka.
Beni çektiniz mi?
hayır çekiyorlar.
Çekmedik.
Çekiyoruz.
Çekmediler abi.
Heh, şimdi geldin abi. Tamam.
Ha, evet.
Bence şeyi diyelim Şükrü'ye. Gerçeğin peşinde.
Gerçeğin peşinde.
Yok.
Aynen.
Zor verelim abi. Bu beni beni yok et.
Oğlum zor zaten gerçeğin peşinde.
Abi kolay, ben sana söyleyeyim yani.
Abi eliyle yapar, koşan bir adam yapar. Arkasından koşar başka bir adam yapar. Peşindeyi anlatır.
O zaman söylüyorum, hazır mısınız?
Anime verelim mi?
Söyle.
Chat'i kapatsınlar chat'i.
Üç, bak. Üç harflilerin musallat olduğu büyülü konakta ruh çağıran gençlerin hazin hikayesi.
Enes söylesene Enes.
Ha, oldu tamam.
Ne? Bir daha de.
Üç harflilerin musallat olduğu büyülü konakta ruh çağıran gençlerin hazin hikayesi.
Abi ben
Direkt biz kazandık
Öyle mi? Tamam.
sana bir şey söyleyeyim mi?
diyelim bize.
Soysuzlar Çetesi diyelim. Nasıl anlatacak?
Abi çeteyi anlattığı an Soysuzlar Çetesi'ni ben söylerim şahsen.
Çeteyi nasıl anlatacak?
Şükrü anlatıyor. Ali Jurox bence Panky bunu bilemez.
Çeteyi nasıl anlatacak?
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Elinde Uzi ka- bro. Elinde Uzi ile tarayacak. Al sana çete.
Bro. <laughs> Çete
Bir dakika bir dakika.
Doğru, doğru.
deyince bro.
Anime filmi önerelim.
Abi bakın ben ben bu oyunu çok oynadım arkadaşlar.
Hazır animedeyken
Gerçeğin peşindeyi öyle kolay kolay anlatamaz.
Zımbo.
Doğru, doğru.
bir şey söyleyebilir miyim? Zamanda Sıçrayan Kız var. Anime filmi. Bu da olur. Hem de Şükrü komik anlatır.
Zamanda sıçrayan kız.
Ya anlatır.
Aynen. <laughs> Sıçrayanı bulamazlar.
Her kelime tek tek anlatabilir. Zamanı da anlatır. Saati gösterse bitti.
Kızı nasıl anlatacak?
Kemal'in yaptığını yapacak işte. Kız diyecekler direkt.
Aa.
İşte Kemal'in onları yapma şey, Şükrü'nün onları yapması komik olabilir diye dedim.
E, buldum buldum buldum. Şeyi anlatsın. Ben şahsen bizzat kendim.
<laughs>
Oha oğlum imkansızı
Var ya me myself. Oğlum var ya me myself I bir şey var ya o.
Abi hepsini
olabilir. Ya var var öyle var da onu mu vereceğiz cidden? Anlatamaz çünkü.
Oğlum düşünsene, birincisi ben yapacak, ikinci ben yapacak, üç ben ya. Yani kesin karışır.
Ben ben abi çok kolay şeyler, ben hep çok kolay şeyler söylüyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Siz olun.
Ferit'in dediğini hayatta anlatamaz ama onlar da Ferit'e efsane zor bir şey
Bence de.
Bak bunu
sorarlar.
Bence de.
imkanı yok anlatamaz. Bunu kesin bir sonrakine soralım diyeceğim. Şükrü duydu amına koyayım.
Tamam Şükrü'ye bunu bak Şükrü'ye Ferit'in dediğini soralım. Ee, çünkü e, şey
abi çok uzun. Bunu sö- bunu ben Şükrü'ye anlattırmak istemem ya. Şükrü'ye acırım amına koyayım.
Hangi, o zaman benimkini söyleyelim ya. Ben şahsen bizzat
Yo gerçeğin
hayır
kendim.
peşinde olsun.
işte Ferit'in dediğinin gerçeğin peşinde diyorum. En, en güzeli o.
Gerçeğin peşinde ya. Hem böyle ne zor ne kolay. Bence tam orta seviye bir şey yani.
Aynen. Çünkü biz burada sikersek onlar bizi yok edecek bir sonraki
Bunu da
Aynen.
kelime verdiklerinde.
anlatamaz. Gerçeği nasıl anlatacak?
Tamam siz bilirsiniz. Ben öbüründen yanayım. Yenmek için amına koyayım.
Ya ne tryhard çıktın amına koyayım ya.
Ya onlar da tryhard bu arada. Bana kelime verirken şey diye verdiler.
Ulan ilk kez kendi kanalımda bir şey yeneceğim lan.
Emre bunu anlatır bayağı zor bulalım falan. Nihavent bilmem ne falan diyorlardı bana.
Tamam siz karar verin o zaman.
Siz söyleyin aga. Ben ondayım.
Bir dakika.
Yok Kemal sen söyle.
Ama öbüründe daha çok mu tryhard yaparlar bunu sorunca? Onlar bence bir daha en zorunu soracak ve anlatırız biz yani.
Aa şeyi söyle. Bir bir
Bence de en zorunu soracak.
Sorsun abi ben anlatacağım.
obsesifin günlüğü. Bak bir obsesifin günlüğü veya bir psikopatın günlüğü.
Anlatır abi. Onu anlatır.
Anlatır abi. Bir de çok kolay, psikopat da kolay.
Kanka bu anlatır da hani
Şükrü kendini gösterse zaten.
Aynen öyle.
nasıl anlat işte yaptığı hareketleri düşünün, anladın mı?
Ta chat de
Anlatır abi anlatır.
Kazanmaya oynamaz.
Kemal'inki diyor. Chat'i dinleyelim mi bu sefer?
Ney seninki?
Obsesifi de anlatamaz bu arada bence.
Ben şahsen bizzat kendim.
Ne? Ee, ben şahsen bizzat kendim.
Aynen. Me, Myself, I diye film.
Evet. Kitaptan alıntılanmaymış.
Yani açıkçası kafamdan bunu nasıl anlatacağıma dair bir fikir yok. Yani dördü de kendimi göstermekten öteye gidemeyecek. Pek komik olacağını zannetmiyorum. Yani şahsen anlatılacak bir şey değil.
Tamam.
Bizzat anlatılacak bir şey değil. Ben kendim zaten kendimi gösteririm.
Şükrü bizi ikna edemezsin. Bunu anlatacaksın.
Hayır, ikna etme değil. Komik olmayacak yani.
<laughs>
Ayağa kalkıp
Baba zaten kom-
Gayet biz
yapabileceğim bir şey yok yani.
bir şey söyleyeyim mi Şükrü?
güleceğiz abi.
Zaten komedi isteyen de gitsin Efe Uygaç izlesin yani onu.
Hayır bak örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Farklı bir hareket yap. Bana şunu söyleyin sadece. Nasıl anlatacağımı söylemeyin. Kendimi göstermek dışında farklı bir anlatma yolu geliyor mu aklınıza?
Benim geliyor.
Benim de geldi.
Abi tamam işte kolay işte şüphe. Eş anlamlısı diyeceğim sürekli.
Nasıl geliyor biliyor musun? Ben ben var ya, ben var mesela, biz var, şahıs var, anladın mı? Oradan oradan türeterek anlatabilirdim mesela. Yardımcı da oldum bak.
Hmm. Tamam yani deneyeyim ama başka bir şey yok yani. Devam et.
Şey olabilir.
Abi bence gerçeğin peşinde ya.
Yatmadan önce yüz fırça darbesini anlatsın.
Bu, bunu anlatırım, bu kolay.
Çok kolay bu arada.
Bence anlatamaz.
Bayağı kolay evet.
beş dakikada yani.
Ya biz her türlü güleriz. Karar verin,
Tamam hangisi?
Tamam hadi onu anlat.
söyleyelim anlat.
Hangisi?
Ça-
Seç, son söyle. Yazacağım ismi ona göre anlat.
Ya sen hangisini istiyorsan onu anlatacağım.
Abi böyle bir şey yok. Siz seçin.
<laughs>
Ben hiçbirini istemiyorum.
Evet.
Bilemedim.
Seç.
Ne diyorsunuz?
Kemal'in dediğini anlatmayı, anlatmayı deniyorum o zaman.
Son kararı verin abi.
Ona mı gidiyor?
Kemal, senin entertainment.
Abi hadi gerçeğin peşindeyi anlatsın bitsin gitsin hadi.
Tamam Ferit şu an daha çok Ferit diyorlar ya. Şu an daha çok Ferit diyorlar.
Evet evet Ferit.
Ne, gerçeğin peşinde mi?
Evet. Bilinen de bir film yani. İzlemeyen var mı? Yuh.
Benimkine aynen sanki böyle çok zorlanacak da şey olacaklarmış gibime geldi.
Ya tamam.
Oğlum bana verdikleri kelimeyi bak bana verdikleri kelimeyi ben Google'ladım.
Biraz daha eğlenebiliriz.
Sessiz sinema oyununda anlatılması en zor filmler diye site çıkıyor. Bu göt buradan bakmadıysa ben de neyim ya?
Büyük ihtimal oradan bakmıştır.
<laughs>
Okey, e, at beni oraya, anlatmaya çalışayım.
Ben de şeyden baktım, anlatılması olay en zor filmler. Atıyorum yukarı.
Okay go.
Daha ya sürüyor.
Oğlum Şükrü abinin eli de efektli amına koyayım.
Ateş topu çıkıyor mu elinden?
Anlatmaya çalışıyor adam size oğlum.
Sıradaki filmimiz Film Gang.
Ha başladık mı?
Bir de anlatıyor Avel. Efekt göstermiyor.
Başla nasıl?
Tamam.
Yabancı.
Başladık mı? Okey.
Şey yerli.
Başladı.
Yer, yerli.
<laughs> Ya yerli yabancıyı
Yok
Yabancı
siktir et abi. Ne yapacaksın
yabancı, yabancı,
yabancı amına.
yerli yabancıyı?
yabancı, yabancı iki kelime.
Sakin olur musun?
İki kelime.
<laughs>
İkincisi, ikincisi. Yürüyorsun, adım atıyorsun, karınca,
Yürü, yürü, yürümek, zıplamak, basamak, çizgi,
İlerlemek, e, ilerlemek, varmak, e, yakla, yak,
koşmak,
yürüyüş, egzersiz,
<laughs>
yaklaşmak,
birlikte. Ha.
e, birisi var. E, bir araya kaçmak, kaçıyor.
karşı karşıya,
Uzak kaçıyor ya da uzaklaşıyor.
karşı karşıya, kaçmak,
Ka kaçmak mı? Ka
Kaçmak, kaçmak.
kaçmak,
takip, takip, ta kobra takibi.
Takip,
Takip. Ta <laughs> Kaçmak,
takip. Ee,
sinsi, takip,
kovalamak.
tamam.
sinsi, ee,
Kanıt.
Ta takip değil, peşin, peşlemek ne?
Müfettiş. Alt söz.
Ee, takip doğru kelime mi, değiştirelim mi?
Heh.
Beni beni gösteriyor. Takip doğru mu, değiştirelim mi?
Tamam, takibi değiştir.
Değiştirelim. Değiştiriyoruz.
Ee,
Takip.
Kovalamak.
peşi pe, e,
Peş peşindeyim.
peş peşinden gitmek.
Peş, peşinde cepte. Peşinde cepte.
Tamam
Ha,
Peşinde cepte.
peşinden. Tamam peşinden.
peşinde.
Birincisi
Birincisi. Ee, yasak. Yasak değil. Hayır.
Peşinde cepte değil mi? Tamam.
İmkansız değil.
Düş peşime.
O ne alaka? <laughs> Ee,
ee, kanat değil.
Ka ne o?
ödül, ödül, ödül peşinde ne?
Çarpı. Şey yok. Hata. Yok.
Benim hata,
Yok. Tamam yok.
Bak ya
hata mı?
Yok. Yok dedim. Yoku çeviriyoruz beyler.
hayır o değil. Ondan önce.
Yok değil.
Ondan önce bir şey.
Hata, hata dedin.
Çarpı çarpı.
Hata, hata çarpı mı?
Çarpı.
Çarpı. Ee, X
Çarpmak, çarpı, çar, e, çarptı.
De
Çarptı peşinde çok saçma amına koyayım.
çar
ee,
cımbız.
Lan çizmek yok.
tik. Ee, tik bu. Tamam.
Tik.
Ee, tik çarpı.
Çarpı tik peşinde.
Tik çarp,
Abi elle gösteremezsin Şükrü kelimeyi.
Doğru, yanlış, yanlış.
tik çarpı, ünlem.
Baba sembol gösteriyorsun, anladın mı?
Yani tik ve çarpı ve çarpıysa doğru, yanlış, yanlış, yanlış mı?
Hayır abi, sembol bir şey işte ya.
Tamam, devam et, devam et, devam et.
Sembollü bir şey amına koyayım.
Beni gösteriyor, beni gösteriyor. Yanlış.
Sembolü olan bir şey mi?
Çarpı tamam.
Sembolü olan bir şey mi?
Yanlış mı kelime?
Hayır değil.
<laughs>
Tamam beni gösteriyor. Yanlış.
Yanlışla ilgili, yanlışla ilgili.
Bulamayacaklar aga.
Abi.
Yanlış.
Abi bir dakika.
Bulamayacaklar.
Nani?
Yanlışı çevir diyor. Yanlış, hata.
Yanlış hata.
Ee, ee,
Nani?
yanlış.
Yanlış hata baba yok, gelmiyor aklıma bir şey amına koyayım. Sen sen
Ne var ki?
Ee, çarpı.
O ne abi? Bu ne amına koyayım ya?
abi yok, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Yani yanlış.
Yanlış.
Ee, abi farklı bir anlatmayı
Yalın değil.
Düşünmek.
düşünmek mi o? Ne o?
Baba yanlışla ilgili ne var ki? Değiştirebileceğimiz, çevirebileceğimiz ne var yanlışla ilgili?
Hata da değil.
Yanlış peşinde.
Abi ee, mesela bir kelimeyi bölerek anlatsana.
Sıçtılar.
Bir kelimeyi bölerek anlatsana.
Balon patladı.
Ee,
Çekmek.
Hoodie, hoodie eşofman,
çekmek.
Çekmek,
hoodie
Çekmek mi?
çekmeyi.
eşofman, yün, ee,
Kol, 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 kol mu?
Kıl, kıl. Ne ya amına koyayım o ya?
Ee,
Fermuar.
Hayır abi, eşofman, yün,
İp, kumaş, ip, kumaş,
ip, çekmek,
Halat, halat, halat çekmek.
germek, germek, germek,
çekmek,
Halat çekmek.
çek, çekmek,
germek, germek,
Halat germek.
germek, yırtmak,
ee, germek.
Peşinde vardı.
yırtık, yırtık.
Hayır baba, germek şeyden şey yaklaştırmanız lazım.
Yüz mimiklerine baksanıza.
Peşin.
Ee, yanlışı yani germeyi evirip yanlışın eş anlamlısı
Provoltus.
Yok baba, aklıma bir şey gelmiyor ya.
e,
Bir amınıza
e,
Ve Allah belanızı versin.
koyayım diyor.
Çekmek, germek. Değil.
e,
Ne var başka?
Efsane anlattı bu arada. Hiç düşünmüyordum onu yapacağını.
Ben de.
yanlış germek. E,
Çarpıyı yermek. Üç, bırak bırak Şükrü yapacak.
üç, iki, bir, bitti.
Şükrü yok olacak iş değil, gel gel.
gerek
Oğlum adam bak bir şey diyeceğim. Adam şöyle bir şey yaptı.
Çok güzel anlattı.
Germek ve çekmek. Gerçek anlattı. Gerçekti. Gerçeğin peşindeydi.
Gerçeğin peşinde.
Abi çok yanlış yere gittik ya.
Gerçeği
Ben bunu bu arada şeyden yaptım.
Lan bunu bana
Bu şimdi buradan yanlış demenizi bekledim. Tamam mı? Yanlış, doğru demenizi bekledim.
Sonra doğru.
evet.
Doğrudan da gerçek yalana dönecektim. Ama şimdi sıkıntı şurada.
abi üç tane
Buna yanlış diyorum ya. Siz buna bunun tersini söyleyin demek istemek için de yaptığım hareket tersi, yani bu değil, çapraz e, kan, hani benzeri bu hareket ya. Hareketi bilmiyorum. Tersini söyleyin demek istiyorum. Yine aynı hareketi gösteriyorum. Sonra biri bir şeyden başka bir şeyden göster dedi. Ger dedim. Oradan bulursunuz artık dedim. Çünkü filmin ger ve peşinde ne olabilir ki? Gerçeğin peşinde aklınıza gelirdi yani.
Ben gerçeği, gerçek etkileyiciydi ya.
bana bu filmi söylemişlerdi bir de aşağıda. Filmi aşağıda bana söylediler bir de de.
Gerçek olayı güzeldi yani.
Hayır, açıkçası e, gerçeği nasıl anlatacağı hakkında bir fikrim yoktu ama biriniz şey dedi ya, farklı gösterin.
Bence bence çok iyi anlattım bence de gerçeği.
Bence o saatten sonra anlayabilirdiniz ger ve çekme olayını.
Bence güzeldi evet. Gerçek okeydi yani. Çek
evet,
Hatta söylüyorlardı.
ve ger.
Jrokez.
Geriyorsun, çekiyorsun diyorlardı ama.
Evet, geriyorsun çekiyorsun dediler yani.
Ha.
Bana verdiğin filmi arattım, neymiş bu diye amına koyayım. Sessiz sinemada verilecek film önerileri sitelerinde çıkıyor sadece. Sen nereden buldun bunu?
Ben ben onu açtım oğlum. Ben onu açtım sonra.
<laughs>
Oğlum normal
Hadi.
Allah belanı.
insan gibi bir şey verin be.
Hadi.
Ferit'te sıra, hadi çekin. Biz de chat'i kapatalım.
Yenildik ki biz.
Bitirelim ya.
Bilirsek kazanıyorum.
Ferit bilir.
Bilirsek
Tamam,
Tamam.
kazanıyoruz. Tamam.
bilirsek bizim takım kazanıyor.
Hadi Ferit.
Abi dur ben şu siteye bir daha gireyim.
tamam.
Çekiyorum <laughs> ben abi aşağı.
Yarrağı yedik şimdi.
Okey.